Makromede ilk dersimiz sabit düğüm. Bugünkü dersimizde sabit düğümle başlıyoruz. Elimizde iki çift ipimiz var. Onları daha önceden spatulamıza takmıştık. Sabit düğüme başlarken öncelikle iplerimizi soldan sağa doğru numaralandırırsak 1, 2, 3 ve 4 numaralı ipler olmak üzere. Ortadaki 2 ve 3 numaralı ipleri parmaklarımın üzerinde tutarak 4 numaralı ipi tutup 1 numaralı ipi şuradaki pencereden çıkartma şeklinde tekrardan ipleri gerdiriyorum. Şimdi ise tam tersine 4 numaralı ipi tutup sol taraftaki pencereden çıkartarak iki taraftan gerdiğimizde gördüğünüz gibi sabit düğümümüz oluşuyor. Biraz ağır yapıyorum daha rahat görünmesi için.